Cümleden selamun aleyküm. Bugün lacivert Honda boya atölyesine girdi. Bakın panele. Panel tertemiz, etiketler üzerinde. Bu işlem gören alan. Burası tekrar ufak tefek böyle bir temizlik açısından bir macun işlemi olacak. Şurada panelin çizgilerini de göstereyim size. Bakın. Bunlar gayet yerinde duruyor. Şurası işlem gören alan. Bunların hepsi yerine geldi. Sağ taraf tertemiz. Düzeldi. Arka sol teker, pardon, arka sağ teker içerideydi. O da gördüğünüz gibi yerinde. Bundan sonrası macun, zımpara, boya.